Uluslararası İlişkiler mezunu aslında özünde dış ilişkilere, dış işlerine girer. Orada aslında diplomat olur. Yani aslında bölümün kurulma amacı odur aslında. Diplomat yetiştirmektir. Fakat artık günümüz şartlarında bu da biraz evrildi. Şimdi bakınca aslında özel şirketler çok güçlü ülkede. Bir küreselleşme var. Çok uluslu şirketlerin varlığı söz konusu ülkede. Dolayısıyla artık uluslararası ilişkiler öğrencileri de bu alana doğru yönelebiliyorlar. Sonuçta orada aslında gördükleri tarih, orada edindikleri vizyon, genel kültürle aslında çok uluslu şirketlerde de çok rahat çalışma imkanı kazanıyorlar. Mesela benim dönemime baktığımda işte ben de mesela şu anda Tofaş'ta çalışıyorum. Fiat Koç ortaklığında kurulmuş bir şirket. Dolayısıyla çok uluslu bir şirket. Ve benimle beraber okuyan öğrencilere baktığımda da onlar da yine böyle global şirketlerde genellikle pazarlama alanında çalıştıklarını görüyorum. Burada ne olabilir başka? Dış ticaret alanında da kariyer yapmış kişiler var. Bu alanlara da yönelebilirler. Aslında yani geniş bir yelpaze sunuyor uluslararası ilişkiler. Burada şey önemli, yani okurken aslında staj yapmak önemli. Staj yaparken de ne istediğini bulmak önemli. Orada ne istediğini eğer bulabilirse okulda okurken işte seçmeli derslerle kendini farklı alanlarda da besleyebilir. Ki ben böyle yaptım. Uluslararası İlişkiler okurken ben bir şirkette, bir pazarlama alanında çalışacağımı artık kafama koymuştum. O yüzden de işte pazarlama dersi aldım, muhasebe dersi aldım, finans dersi aldım. O alanlarda da kendimi geliştirdim. Dolayısıyla en başa dönersek aslında özünde diplomat yetiştirir uluslararası ilişkiler ama artık günümüzde bu böyle değil. Özel şirketlerde, satış pazarlama alanlarında, dış ticaret alanlarında da kariyer yapma imkanı sağlar bu bölüm.